Bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım. Ha tamam tamam tamam. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın? Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım. Ben beklerim. Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim. Bildim galiba. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Bildim galiba. Ya. Basacağın zaman beni uyandırırsın. Ha tamam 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 yaklaştım. Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye. Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?